Malatyayı Baskile bağlayalım. Malatyayı Baskile bağlayalım.
Malatya'yı Baskil'e bağlayak değil mi?
Evet.
Başka türlü olmaz.
Olmaz.
Ya
Amir diyor ki oğlum üç tane kutsal toprağı söyle. Din, Mekke, Medine, Baskil.
Yok, Malatyayı Baskile bağlasınlar. Öyle şey ters iş. Öyle olur mu? Baskil kutsal toprak.
öyle mi oluyor?
Yakında metro da gelecek.
Nereye gelecek?
İşte bu sahile, Baskil'e gidecek.
Metro gelecek. Feribot geldi, metro kaldı.
Metro, onu bekliyoruz.
Peki Türkiye'nin başkenti?
Baskil.
Türkiye'nin başkenti Baskil.
Ee? Baskil da.
Başka kutsal toprak var mı?
Ulan baba bir sürü kutsal toprak var. Sene e, var da işte.
Nerede var? Türkiye'de var mı?
Abi merhaba.
Abi dur ha.
Abi bak, abi kayıtta ha bak.
Vallahi kayıt olsun.
Vallahi kayıtta.
Abi.
Ya bu şu yukarıda Veysel diye bir adam var. Diyor ki, diyor ki Malatyalıların suyu içilmez. Diyor ki Malatyalıların suyu içilmez. Doğru mu söylüyor?
Abi dur ya. Elini ben bana karışma.
Bu adam konuştu diye adam.
Abi konuş.
Vallahi.